Herkese merhaba, ben Songül Adıgüzel. Bugün başka bir hamile pilatesi egzersizleriyle sizdeyiz. Evde ve hiçbir ekipmana ihtiyacınız olmadan yapabileceğiniz egzersizler yapacağız. E, ve tüm trimesterler için uygun. Zaten ilk trimesterde aynen devam edebiliyorsunuz yaptığınız egzersizlere. İkinci trimesterde artık sırt üstü yatışları biraz sınırlamaya başlıyorsunuz. Üçüncü trimesterde çok daha dikkat etmeniz gerekiyor. Sırt üstü yatmaları. Bununla ilgili lirikler de vereceğim. Şimdi yan yatarak başlıyoruz. Önce tamamen yan yatacağız. Yani şu demek bu. Baş, kalça, ayaklar hepsi aynı hizada. Tamamen yan yatarak. Daha sonra dizlerimi biraz göğsüme doğru çekiyorum ama omurgamı böyle C şeklinde yuvarlayarak, karnımı sıkıştırarak değil, omurgamın doğal halini koruyarak sadece dizlerimi büktüm ve dizlerimin, ayaklarımın üst üste olduğuna emin oluyorum. Çünkü üstteki diz böyle geriye çekmek isteyecektir. Onu diğerinin üzerine doğru itiyoruz. Burada üstte kalan elinize bir su şişesi de alabilirsiniz. Ağırlığı küçük bir kiloluk, bir buçuk kiloluk dumbbell'lar da alabilirsiniz. Uzattım ileri, nefes aldım. Verirken aşağı doğru çekiyorum. Omzumu iyice aşağı iterek kulağımdan uzaklaştırdım. Nefes alıp uzattım. Verip çektim aşağı. İki. Nefes alıp verip bu şekilde boynu da yormadan sırt kaslarını çalıştıracağız. Üç. Nefes verip dört. Gebelerde nefesin akıyor olması çok önemli. Normalde de önemli ama gebelerde çok çok daha önemli. O yüzden nefeslerinize odaklanın. Verirken çekin aşağı. Son üç. Verirken iki. Bir tane daha. Bir. Şimdi kolumu uzattım. Öne götürüyorum. Omzumla aynı hizaya ve geriye kalçamın yanına doğru. Yine elimle bir uzama yapıyorum. Burada mesela ayağıma doğru düşünebiliriz. O uzamayı koruyarak öne ve geriye. İki. Nefes alıp öne, verip geriye. Üç. Hep sırta odaklanıyorsunuz. Kürek kemiğini hareket ettirmemeye çalışıyorsunuz bu harekette. Burada skapula stabilizasyonu çalışıyoruz. Alırken öne, yine nefeslere odaklanalım. Verirken geriye. Burada altta kalan kolunuzda bir uyuşma, bir rahatsızlık hissederseniz başınızın altına bir yastık alıp kolu buradan çıkartabilirsiniz. Ama kolu çıkarıp yastıkta olmadan başı yere bırakmayın. Boyun kötü bir pozisyona gidiyor o zaman. Bir tane daha.
Ve daireler yapacağız. Yukarı kaldırıyorum, öne. Burada kürek kemiğim hareket ediyor. Burada kürek kemiğinin mobilizasyonunu, hareketliliğini çalıştırıyoruz. iki. Biraz omzu da geçebilir. Şöyle yerinden ayrıldığı, hareket edebildiği bir açıya. üç. beş tane daha. beş. Nefes verip dört. üç. Son. Ve ters tarafa. Önden yukarı ve aşağı. bir, iki. Nefes alıp verirken üç. Yine kürek kemiği hareketli. dört tane daha. üç daha. Derin nefesler. Boyun çok rahat. Omuzları sıkmadan. Ve son bir tane. Bir. Elimi getirdim. Önüme koydum. Hala omzu aşağı itiyorum. Ve üstteki bacağımı ileriye doğru uzattım. Hala hafif vücudumun önünde. Yukarı ve aşağı bir, ama çok yukarı kaldırmayacağım. Kalça ekleminin izin verdiği kadar. İki. Gövdemi harekete katmıyorum. Burada gövde stabilizör konumda. Üç. Nefes verip dört. Dört tane daha. Böylece dış bacağı, dış kalçayı da çalıştırmış oluyoruz. İki daha. Odağımız hep nefeste ve omuzlarda. Omuzları aşağı itiyoruz. Yukarıda durup küçük daireler. Bir, yine kalça ekleminin yapabildiği, gövdeyi sabit tutabildiğimiz bir açıda. Üç, dört, beş, son üç. Nefes verip iki, bir terse, bir, iki, nefes verip üç, beş tane daha, dört, nefes verip üç, iki ve bir. Yavaşça bıraktık ve şimdi bu yatış pozisyonundan kalkıyoruz ve normalde de zaten bir yerde yatarken kalkışımız bu şekilde olmalı. Elden destek alarak ve yandan. Evet, öbür tarafa geçiyoruz. Yine tamamen yan yatacağız. Yani başım. Burada kolum sığmadığı için dirseğimi büküyorum ama dümdüz de uzatabilirsiniz.
Kalçam, başım hizalı, dizlerim vücudumun önünde ve üst üste. Üstteki kolumu uzattım. Nefes alıp hazırlandım. Verirken çekiyorum aşağı. Kürek kemiğini iyice bastırdım. Omuzdan uzak, omuz aşağı uzaklaştı kulaktan. Nefes alıp uzattım. Verip çekerek. İki. Nefes alıp uzun bir nefes verişle aşağı. Üç. Alarak yukarı uzadım. Verip aşağı. Dört tane daha. Nefes verip dört. Sırt kaslarına odaklanıyoruz. Üç. Mesela benim gibi boyun kaslarınız kısaysa belki boyun kaslarındaki o esnemeyi, uzamayı da hissedebilirsiniz. Bir tane daha. Bir de kaldım. Açtım kolumu. Öne doğru götürüyorum. Avuç içi geriye dönük. Geriye doğru. Bir. Kürek kemiğini burada aşağıda sabit tutmaya çalışıyorduk. Öne. Kürek kemiğini yerinden ayırmadan öne doğru vererek geliyor. Kürek kemiğine bu komutu veremiyorsanız omuza odaklanabilirsiniz. Çünkü omuz aşağıdaysa kürek kemiği de aşağıda kalıyor. Beş tane daha. Beş. Nefes alıp verirken geriye dört. Üç. Sanki bir direnç var yukarıdan aşağı, o direnci çekiyorum. İki. Bir tane daha. Bir ve daireler. Yukarı bu kez kürek kemiği hareket ediyor. Bir, iki, üç, beş tane daha. Nefes verip beş, dört. Buradaki kaslar hareket edecek ki kanlanacak. Üç, bu da sırt ağrılarınıza iyi gelecek. Bir tane daha. Ve ters tarafa. Bir, iki. Hep nefes akışlarına odaklanarak üç. Nefes verip dört. Üç tane daha.
iki ve son bir tane. Bir, yavaşça bıraktım. Elimi koydum. Kendimi biraz yukarıya alacağım. Bacağımı hafif öne doğru uzattım düz bir şekilde. Nefes verirken yukarı bir. Biraz da öne gideyim. İki. Omuzu hep aşağı doğru bastırarak üç. Ve dış kalça kaslarına odaklanarak dört. Dört tane daha. Nefes verip dört. Üç. iki ve şimdi yukarıda durup küçük daireler. Bir, iki, üç. Yüksekliğini koruyarak dört ve gövdeyi sabit tutarak beş, üç daha, iki, bir ve tersi. Son sekiz, yedi, altı, beş, nefes verip dört, iki ve bir. Yavaşça bıraktım. Ve yine elimden destek alarak kalktım ve oturdum. Evet, şimdi biraz daha boyun bölgesine odaklanacağız. Mümkün olduğunca dik bir pozisyonda oturuyoruz. Yani arkamızda bir duvar var gibi sırtımız duvara yaslı ve boynu da tabii ki unutmadan, boynu öne bırakarak değil, başımızı da o arkadaki duvara yaslar şekildeyiz. Omuzları ve sırtı bu şekilde koruyoruz. Sadece boynu aşağıya doğru yavaşça yolladık. Bunları ayakta da yapabilirsiniz. Aşağıda yarım bir daire, omzumun üzerinden yana bakıyorum ve ters taraftaki omzu aşağı bastırıyorum. Yani sola doğru bakıyorsam sağ taraftaki omzu iyice aşağı ittim. Aşağıdan yarım bir daire bu kez diğer tarafa ve ters taraftaki omzu aşağı bastırdım. Belki çenemi hafif yukarı yolladım. Boyunda esnemeler hissetmeye çalışıyoruz. Ve herkesin tabii bu esnemeleri hissettiği açı çok farklı. Kiminin daha dar, kiminin daha geniş ama odağımız boyun kaslarında. Aşağıda daire, yana. Ters taraftaki omzu ittim. Nefes verdim. Aldım yana, bir tane daha yapacağız. Nefes verdim. Aldım yana ve nefes verdim. Gelip ortada bıraktım boynu. Hemen bir sırtı kontrol edelim. Acaba o arada bıraktık mı? Omuzlarla büyük daireler. Önden yukarı çektim ve geriye. Bunu böyle uzun uzun yapıyoruz. Yukarı çekiyoruz ve aşağı iyice itiyoruz nefes vererek sonuna kadar. Benim şimdi tamamlandı. Alarak yukarı, vererek aşağı.
Sonuna kadar bastırıyoruz. Alarak yukarı ve son kez. Ve karşıya baktık. Hafifçe yukarı bakıyoruz. Çok hafif. Çenemizi öne ve yukarı doğru itiyoruz ya da dudaklarımızı. Şimdi boynun ön tarafındaki kasları hissetmeye çalışacağız. Ve yavaşça düzelttik. Aldık nefes. Verdik. Aldık nefes. Verdik. Ve son kez. Aldık nefes ve verdik. Evet, bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bugünkü bu hareketler daha çok üçüncü trimestere uygun. Yani hiç sırt üstü yatma yok ve artık hani vücudun çok ağırlaştığı, ağırlık merkezinin bozulduğu ve hareket etmenin zorlaştığı bir dönemde çok rahat yapabileceğiniz hareketler olduğunu düşünüyorum. Bana katıldığınız için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.